Merhabalar, hoş geldiniz.
Chinese'lerin yeni yılını beraber kutlayacağız ve size inanılmaz güzel bilgiler vereceğiz.
Hadi gelin, gidelim.
Twerk yapıyor. Gördünüz mü?
And here the specification was, you know,
Arkadaşlar ön tarafta isimleri, arka tarafta da neler olduğunu söylüyor diyor. Bize açıklıyor.
Fiyatları görebilir miyiz?
Fiyatları da hemen görebiliriz şu şekilde.
on altı dolar, yirmi iki dolar, yirmi dolar değişiyor.
Şeye doğru ilerleyelim mi o zaman?
Bir de
Tezgaha doğru.
Hello. Oh, yummy.
Eğer duyulmadıysa
<laughs>
I, I wanna
Diyor arkadaşlar, demek yani denemek ister misiniz dedi. Şu anda bir deneyeceğiz bir tanesini. O kim deneyecek? Ben deniyorum.
sen deniyorsun galiba.
Çok şanslıyım.
Can I?
Hmm, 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 hmm. Ben bunu nasıl tutacağım şimdi? Hmm.
Nasıl Berna tadı?
Hmm. Really good.
Ve bunu söylemek istiyorum arkadaşlar.
Çok güzel.
Bu poke bowl için, şunun için buradan iki tanesini seçiyormuşsun ve buradakilerin hepsini koyabiliyormuşsun. İnanılmaz güzel yani bence. Biraz önce bahsettiğim kimchi çok faydalı. Lahana turşusu ve acılı. Yani kahvaltıda bile yiyorum. O kadar alıştım buna. Öyle söyleyeyim size. Tavsiye ederim. Kesin deneyin. Çok sağlıklı.
I want a spicy mayo.
Biraz önce bahsettiğim kimchi.
Selçuk Turşu deniyor.
Selçuk turşuyu deniyor. Çok heyecanlı.
Ya hepimiz yediğimiz şeylerden birisi. Gelmiyor bir türlü yalnız.
Benim sevdiğim turşuyu deniyor. Ne diyecek çok merak ediyorum.
Lan gelmedi bir türlü.
Gelmiyor zor. Böyle biz...
Bak ben şöyle bardak gibi ağzıma döktüm. Sen de öyle yap.
Evet.
Doğru diyorsun.
Can I do
Aynen öyle.
Güzel ama.
it for you?
Hap gibi.
Şok gitti.
<laughs>
Good.
Nasıl?
Ve acılı değil mi? Çok güzel bir acısı var.
Bizim bizim turşularımıza da benziyor. Ama biraz daha soslu gibi.
Daha soslu, daha soslu böyle şey.
Evet ama çok lezzetli arkadaşlar.
Ağzım yandı, ayrı mesele. Şu an.
Neredesin Selçuk? Oo.
Thank you.
Afiyet olsun.
Bundan alsak mı? Ne diyorsun?
Bu ne?
Strawberry lemonade diyor. Çilek, çilek, çilekli limonata.
Aa, ne kadar enteresan. Bakar mısın? Sanki kan içer, vampir gibi kan içermişsin gibi.
Ve ev ev yapımı. Evet ya, kocaman şey var.
<laughs>
Şu an deniyoruz bakalım nasıl yapmışlar diye.
Passion fruit matcha da var. Tadına mı bakıyorsun? Bana verebilirsin.
Önce çocuklar.
Önce
Yani çocuklar. <laughs> İşimize gelince nasıl değil mi?
önce hatunlar.
Her şeyi çevirebiliyoruz. Hmm.
Oh my
Şimdi de bana geliyor.
Onu çekemezsin herhalde.
Hmm. <laughs>
Good. Now you got five and two. So there's five here and you got two. Yeah. Okay, now you good, you good. And this is the base of our ube.
Evet, burada da
Lazy oyster. Tembel oyster diyor.
tembel oyster.
Tembel oyster'ın Türkçesini unuttum.
<laughs> Şey, oyster neydi Türkçesi Selçuk?
Türkiye'de hiç oyster yemediğimiz için <laughs> sadece İngilizcesini biliyoruz.
<laughs> Bilmiyoruz Türk oyster'ı. Burada öğrendik.
Ya vallahi kafam gitti.
<laughs>
Oyster'ın Türk...
Midye, midyenin midye biz hani içinde pilavlı olanını yiyoruz ama
Evet, midyenin, evet.
Midye mi oyster?
oyster biraz zenginlerin olan galiba bir şey.
Evet, lazy oyster, tembel oyster, midye diyorlar.
<laughs>
Tembel neye, niye tembel onu da bilmiyoruz.
Hadi bilenler bize lütfen yazsın.
Neyse, fakirliğimizi pek fazla yüzünü.
Soralım mı niye lazy'ymiş diye.
<laughs>
<laughs> Baba dedim. Eee, so küçücük, o ne minnacık ya. Şimdi bunun için bu kadar kişi mi bekliyor sırada? İki tane şu minnak çöp şiş için.
Vallahi öyle yani, şu an öyle gözüküyor.
Şurada ne kadar büyük gözüküyor halbuki resimde. Ve sırayı gösterir misin? Bu kadar insan iki tane çöp şiş için bekliyor.
Baba Lighter!
Take a picture. Yeah. So today, today is the fifth day of Chinese New Year.
Berna buraya gel.
At this day, we welcome the God of money come to our house. So make sure you eat. You eat well. You eat well. You write well. You write well.
<laughs> You right one, get more money, money, money.
<laughs> You write well. You write well. You yeah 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 yeah. You write well this, and you get more money. Okay.
Let's go, let's go.
Let's go.
So
Let's go.
Hemen anlatmak istiyorum.
you're gonna get like a more rich.
Anlatmak istiyor musun?
Go, go for it.
Ee, bugün beşinci günü diyor e, Chinese'lerin yeni yılının ve e, parayla ilgili money that you said, right?
Evet.
Yeah yeah.
Evet, bugün bana tam doğru güne gelmişiz.
Yeah. Bugün tam tam doğru güne bizim için çok güzel bir konu oldu. Ve eğer güzel yazarsanız diyor para kazanmanız için fırsat olacak size bugün diyor. Bence bence
Yeah, we are Turkish. How do you know?
Awesome. Um, I know Marhaba, Nasılsın.
Oh, you know. Oh, that's super nice. How did you know that?
Um, I had a, my best friend back in California. They were Turkish.
That's awesome.
Yeah, awesome.
That's awesome. Thank you. Say hi, merhaba again.
And Marhaba, Nasılsın.
<laughs> That's sweet.
<laughs> I know İyiyim sim. Uh, yeah.
Yeah, that's good.
Uh,
Yeah.
Merhaba. Uh, Turkish.
<laughs> Teşekkürler.
Turkish.
Uh, I have. Oh, I forgot. Uh, another my classmate told <laughs> taught taught me and um,
It's okay. What was it? Do you know English?
Tell me what you want to tell.
some like my name is
Ha, benim adım.
Benim adım.
Minimad Minimad Shuang. Yeah, <laughs> that's all I know.
I love it.
<laughs> Turkish.
Thank you love. Thank you Shrek.
Thank you. You're welcome.
Memnun oldum.
Şu an arkadaşlar çizime başlıyoruz. Tek yakınlaştırıyoruz arkadaşlar.
Hayattaki en önemli iki şeylerden birisini yaptık.
Para ve huzur.
Para, sağlık.
Bereket. Hepsi burada.
Bunlar olunca
Her yönden de bize geliyor.
Deniz çok şey istiyor. <laughs> Üniversite çok fazla şey gönderiyor. Kesin olman lazım.
Çünkü sınır yok arkadaşlar.
harika.
Sınırsız.
Size de gelsin.
Başı ağrımış. Bir yandan da saçım bozuldu diyor. Halbuki şu anda sadece
O kadar güzel masaj yapıyor ki. Oh my God.
sadece masajı düşün. Saçım bozulmadı. Her halinle çok güzel. Öyle değil mi arkadaşlar?
Teşekkür ederim ablacığım.
Berna çok güzel bir şey görünce dayanamıyor. Go ahead Berna.
Dayanamıyorum ve diyorum ki çok güzel bir saçınız var, harikasınız. Ee, ve kendisi şu anda anlatacak neler yapıyor bu saçının böyle güzel olması için. Can you tell us what you do for your beautiful hair?
Hi. <laughs> Um, yes.
<laughs> It's a hard work because she told me.
Um, so basically it's uh called a wash and go. So you have to wash your hair out first. Then you put in uh <laughs> then you put in a conditioner. And then after the conditioner, you put in a styling gel. Then you have to blow dry it.
Oh.
And the blow drying process takes a good amount of time.
And so you're doing your hair for about like an hour and a half.
To be woman is so difficult.
Like, so difficult, so difficult.
<laughs>
Güzel hiçbir şey kolay değil arkadaşlar.
Evet.
Buradan bunu anlıyoruz. Beautiful things never easy.
Ama çok güzel bir kadın. Beautiful woman. Thank you so much.
Thank you so much.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Arkadaşlar bu da elf diye bir balık. Çok lezzetli bir balık. Eğer yaptılarsa, yani çok heyecanlıyım şu an. Bunu gemide yerdim, gemide çalışırken. Çok heyecanlıyım. Let's see. Mm. I love it. Bon appetit to us.
Az önce denediğim sushi'yi şu an order verdik arkadaşlar ve <laughs> tadına, çünkü acı bayağı sağlamdı ve güzeldi.
O yüzden aldık değil mi? on puan aldık bizden. Oh my God. Çok güzel.
Tanıtımını yaptı, daha güzeldi. Bu da idare. <laughs>
Hep böyle olur ya, parfümler daha iyi olur.
Güzel. Güzel güzel, bayağı iyi.
Afiyet olsun.
Acılıdan sonra şu an tatlı niyetine olan ikinci sushi'miz ise tatlılı bir şeydi. İsmini hatırlamıyorum.
Tatlı mı? Yok canım.
Hafif bir tatlı var ama güzel ama. Güzel bir tatlısı var.
Güzel. Evet, ben severim tatlıyı tuzlu karışmayı.
Güzel. Bu daha güzel.
Afiyet olsun tekrar.
Yeah.
Berna ne yiyorsun?
Ben bu beef neydi dediniz? Soba, soba bir şey.
Neyse bir tane herhangi bir.
<laughs> Beef soba. <laughs>
Afiyet olsun.
Da, dana, dana soba.
Bekle, dil çıkıyor orada. Ha. Az aşağı tutsana bir. Az aşağı. Az, az aşağı tutuyorum biraz. Ha.
Bu olmazsa olmazdı. Değil mi Selçuk? Bu olmazsa olmazdı. Evet.
Kapanışı
Yani bunu sevenler şu anda biliyorum ağzının suyu aktı ama sizin için yiyorum. Hmm.
Müzik duyduğumuzdan kendimizi tutamıyoruz maalesef. Barna dedi ki niye Chinese çalmıyor? <laughs> Ama bir yandan da dans ediyor.
Ama
<laughs> Because müzik olsa fark etmez. Biz dans edebiliriz.
Selçuk ne diyorsun ya? Nasıldı sence?
nasıldı bence açıkçası beklediğimin biraz daha altındaydı.
Benim de.
Hani ben daha çok böyle tamamıyla Çinlilere ait, yörelerine ait böyle bir şeyler bekliyordum ama karışıktı açıkçası.
Evet, hepimizin yaşadığı şey bu oldu değil mi? İçeri girince.
Tamamıyla karışık bir şekilde oldu.
Taco bile var. Her şey var yani. Çinli zannediyordum ben de her şeyi.
Yani kebap kebap vardı. Kebap yedik.
<laughs>
Yani Çin, Çin kebabı yedik, o ayrı bir meseleydi
Korean kebap ama kebap yani.
Evet.
ama yani genel olarak güzeldi aslında yani.
Peki biz ama yemek olarak genelde Chinese food seçtik. Hani bilmek için, denemek için ama e, gerçekten çok böyle Chinese değildi yani.
Yani idare edebilirdi diyebileceğiz. Çok fazla gömmeyelim bence.
Evet. Ama tabii ki, tabii ki ne? Biz üçümüz bir arada olduk mu her yerde eğleniyoruz. Çok eğlendik. <laughs> Evet, her yerde.
Bize her yer Türkiye diye.
<laughs>
Müzik mesela, Chinese bir müzik çalsaydı daha güzel olurdu. De, hip hop çalıyordu.
Doğru, hip hop çalıyordu.
Çok e, böyle
Doğru, hip hop müzik çalıyordu.
Tabii biz yine dans ettik, eğlendik.
<laughs> evet.
O ayrı bir şey.
Ya bir
<laughs>
Eğlenceli geçti açıkçası. Benim için yani güzeldi.
be- benim için de beklentimden biraz düş- düşüktü. Ee, organizasyonu bir daha iyi yapabilirler. Daha iyisini görmüştüm yani, öyle söyleyeyim. Ama gene de çok e, biz bir güzel vakit geçirdik.
Yani eğer gelmek istiyorsanız arkadaşlar her yıl Miami'de Wynwood dediğimiz bölgede Şubat ayının ilk haftası düzenliyorlar. İlk haftasının hafta sonu. Bağlamaya çalışıyorum hangisi diye.
Evet ve bugün beşinci gün dedi be- biraz önceki bayan. Yani para günüymüş. Bir de her günlerinin anlamı değişiyormuş.
Doğru.
Her evet her yeni yılın bir e, günü varmış, anlamı varmış. Onu kutluyorlarmış.
Evet.
Her şeye şükredelim arkadaşlar. Bugün de karnımız doydu tatlıya ve yemeklere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Biz çok eğlendik.
Sizi çok seviyoruz.
Umarım siz de eğlenirsiniz bizi izlerken.
Bye bye.